Kameralar sürekli konuşan bir sunucu, seyirciler, renkli ışıklar. Ay ben yapamam, heyecanlanırım doğrusu. En sevdiğim program başlıyor. Dünyanın en eğlenceli bilgi yarışması. Ben Kim'in programına hoş geldiniz. Siz de katılmak ister misiniz? Kim? Ben mi? Evet, evet, siz! Ben de katılabilir miyim? Tabii ki! Bu yarışmaya herkes katılabilir! Hey! Bu... Bu, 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 bu tam bana göre bir iş Nasıl katılabilirim? Ben kimin bilgi formunu doldurmalısınız. Ee, peki... ...bu formu nereden bulabilirim? Tabii ki yandaki bilgi çubuklarından! Hmm, kolay! Kolay görünüyor! İnanamıyorum yine mi? Hmm. Ben kimim yarışmasına katılmak istiyorum da. Ben burada ne iş yapıyorum sanıyorsun? Hı? Hadi sorularımı cevapla. Adın nedir? Ha, ee, Elmer. Kaç yaşındasın? Ee, 3118. Yakında 3119 yaşıma gireceğim. Yarışma için çok mu küçük? 3119 mu? Kilon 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 mu? Neredeydi bu? Bu kayıp. Bu, ee, nerede bulabilirim ki. Ha bir de şuraya bakayım. Hayır. Ee, ne kadar kaba biri. Haklı tabii ki. Onun bir sürü eşe gücü var. Daha kibar olabilir. Evet evet çok kaba. Saygısız insanları hiç sevmem. Tamam tamam susun da dinleyin. Mısırlar da biraz yiyecek. Susun. Sessiz ola. Hadi biraz çabuk ol. 65 beş kiloymuş. Boyun kaç senin? Bu kadarı da fazla artık. Biri onu ikaz etmeli. Aslında bilgi yarışmalara katılmayı ben çok severim biliyor musun? Evet. Evet evet saygısızları hiç sevmem. Saygısızları hiç kimse sevmez. Bir yarışmadan çok daha önemli şeyler vardır. Sevgi ve nezaket gibi. Arkadaşlar lütfen tutar mısınız? Tabii, tabii ki arkadaşlar arkadaşım. tabii ki. Şey teşekkür ederim. Boyun mu? E, kaç santimdi? Kaç santim? Ben en iyisi ölçüp bir geleyim. Elmer kiminle konuşuyor? Bilmiyorum. Bak onunla konuşuyor. O da kim? Herhalde arkadaşlarından biridir. Şşş sessiz olun. Hey sen boyunu biliyor musun? Ah boyunu dahi bilmiyorsun. Kilonu da bilmiyordun. Sen neyi bilirsin? Zaten yaşına da inanamadım. 3119muş. sen onu benim külahıma anlat. Nasıl böyle konuşabilir ki? O Elmar'ın arkadaşı olamaz. <laughs> tamam geldim. Boyum tam bir metre altmış santim. Saç rengin. Saç rengin mi? Görmüyor musun kahverengi? Gözlerin ne renk? Ah, annem beni zeytin gözüm diye severdi. zeytinmiş, çok saçma. Yani gözlerim <laughs> siyah. Kalk, benim gözlerim de siyah. Gagam turuncu, tüylerim yeşil. Hem de pırıl pırıl. Ayrıca oldukça kültürlüyümdür. Ormandaki her şey hakkında az çok bilgim olur. Bin de kaydetsen olmaz mı? He? <laughs> tamam tamam. Kaç kulağın var? Ne? Sağır mısın? Duymuyor musun? Kaç kulağın var diyorum. Kulak kulak. Aa, bak ya. <gülüyor> <gülüyor> Bunu kim bilmez? <laughs> İki. Sen hiç üç kulaklı bir adam gördün mü? Olur mu hiç? Üç kulak. Dön aynaya bak. <laughs> Kaç kolun var? Kol kol. Kollarım mı? Ya uzat, uzat, uzat. Daha uzat, daha uzat. Şimdi ayaklar. İşte böyle. Kaldır, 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 kaldır dedim. Daha çok kaldır. Ya daha çok kaldır. Sen de yapıyorsun. Hadi. Kalk yerinden. Başın. Ya şimdi de başını görelim hadi. Ee, baş mı? Evet evet. Önce baş. Sonra kollar, bacaklar. Benim gibi yap. Ee, baş ne? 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 Aa, Başınızı aa, ayaklarınızdan aa, geçirin. Hadi bakalım. Aa, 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 aa. Aa, bir şey yok ya. Ya yapamıyorum. Tamam. Bitti. Buraya kadar. Ben artık yarışmaya katılmak istemiyorum. Bu kadarcıktan vazgeçiyorsan. Oho! Daha eller var, dişler var. Ee, daha moda kalkmadın, uçmadın, koşmadın, zıplamadın, atlamadın. Oradan oraya geçmedin, Hı? ağzına kuş tutmadın. Daha Hı? sekmedin, düşmedin, ah. kalkmadın, Aa. sıçramadın. Oho! Aa. Daha neler var? Aa. Hiçbirini yapmadın. Kim isterse katıl. Ben artık katılmak istemiyorum. Kalk! Ben de ben de kesinlikle katılmam böyle sıkıntılı yarışmalara. Sıkıntıdan tüylerim dökülüyor dostum. Ben o tüylerime gözüm gibi bakıyorum. Sen de mi? Ha? Elmar bu çok eğlenceliydi. <gülüyor> <gülüyor> Neler geldi başımıza gördünüz değil mi? Biz yapamadım. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. daha neler var? Dişler var daha. Bu da kalkmadık. Koşmadık, uçmadık, sıçramadık. İki. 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 2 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 ne güzel bir yer. Eda gelsene. Anne piknik yapmak çok güzel olacak Eda. Daha önce Zeynep ve Yasemin'le piknik yapmıştık. O zaman da mı buraya gelmiştiniz? Evet ama pikniğimiz yarım kalmıştı. Ama neden? Çünkü yağmur yağmıştı. Ay yazık. Ama bu çok eğlenceli olmuştu. Yağmuru ben de severim. Ama yağmur altında piknik yapmanın neresi eğlenceli? Yağmur altında değil ki evde. Evde mi? Annem pikniğimizin yarım kaldığını duyunca çok üzüldü. İstersek pikniğe evde sürdürebileceğimizi söyledi. Bu çok güzel. Keşke ben de olsaydım. Sen hafta sonu anneannelerdeydin. Sen evde olsaydın mutlaka seni çağırırdım. Eda, şu, şurada değil mi var? Hani? Nerede? Şurada. Birisi. Şişt, dedi ki bir geldi. Tamam bir bakayım. Merhaba. Merhaba sen kimsin? Benim adım Kakule. Hoppa gel bir bakalım. Ha. Yürü gidelim. Sen ee... konuşabiliyor musun? Tabii ki. Senin adın Sübeyla. Öyle değil mi? Evet Sümeyla. Ama sen nasıl konuşuyorsun? Ben çok güzel ve çok iyi konuşan bir papağanım. Arkadaşımın evinde de papağan vardı. Baba ya. Yeah. bizi diyordu. Ya. Yeah. Ama sen çok büyüksün. Evet. Ben çok güzel ve çok büyük bir papağanım. Ya. Yeah. Ona dokunmak istiyorum. Hayır. Dokunma. Dokun dokun. Ah, eh. Çok güzel tüylerim var. Tüylerime çok iyi bakarım. Evet. Saçlarıma <laughs> çok iyi bakarım. Ben de sevebilirim. Ha, fazla dokunmayın tüylerim dökülür. Gitmeye ah. geldik. Ah. Hemen şuradayız. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Çok acıktım. Ben de annem evde kurabiyeler yapmış. Bayılır, İki tabak, bir tabak sana, bir tabak bana. İki tabak. İki tabak. İki kurabiye. Bir kurabiye sana, bir kurabiye bana. İki kurabiye iki bardak. Bir bardak sana, bir bardak bana. İki bardak. İki çatal. Bir çatal sana, bir çatal bana. İki çatal. Hmm, çörekler çok nefis gözüküyor. Bir parça da kokuluyor. Ah, Sümeyra! malı kurabiye mi? Bayılırım. Mm, mm. Bir dakika, bir dakika. Geç kaldım. Özür dilerim. Bir iki şey söyleyip hemen gideceğim. Sağlıklı olmak için dişlerinize iyi bakın. Günde üç kez fırçalayın. Hoşça kalın. Bir makasa ihtiyacımız var Aa, Hemen getiririm <laughs> Kıpırda <Kıdıklanıyorum. gülüyor> Kıpırdama Ama kıdıklanıyorum <laughs> hmm, Eğer hareket edersen elbiselerinde çizilebilir <laughs> İşte getirdim <laughs> Teşekkür ederiz. Saçlarımı da çiz, olur mu? Ee, çalışırım, tamam. Çabuk, çabuk çiz, nacın. Tamam, <laughs> tamam. Çabuk. Ee, kollarını biraz açar mısın? Böyle mi? <laughs> İki elimiz de birbirine ne kadar çok benziyor? Kollarımız da aynı uzunlukta. Üç kola olan biri var mıdır acaba? Ben hiç görmedim. Siz gördünüz mü? Hayır. Evet, evet, güzel olacak. Evet, tamam işte bitti. <laughs> Hadi bakalım. <gülüyor> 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 Ay, bu ben miyim? <laughs> Narçın, ne güzel çizmişsin öyle. Teşekkürler. Ama Nurçin de çok güzel durdu. <laughs> Teşekkürler. Boyun ne kadar, boyun ne kadar uzamış? Aha. Çünkü her gün süt içiyorum. Şimdi kesebiliriz. <laughs> Gülçin, sen kesmek ister misin? <laughs> sen keserken ben de gidip el getiririm. <laughs> Peki. <gülüyor> <gülüyor> Dikkat et, sakın yanlış kesme, tamam mı? Ya yaçın ya biraz çekilir misin? Göremiyorum, ışığı kapatıyorsun. Ya, makası bana ver. Sen çok yavaş kesiyorsun. Yavaş ya değil, dikkatli kesiyorum. Yalçın, ha. bırak Gülçin yapsın ya. ya. Yalnız kaldım. Kimse yok ki. Kimse. Hı. Ne haber Kakule? Bugünün sesin çıkmadı. Bir de ne haber diyor. Hem hiç ilgilenmiyor hem de ne haber diyor. Bu nasıl olur? Bu nasıl arkadaşlık? Bu nasıl arkadaş? Neyin var dostum? İşte şimdi de beni korkutuyorsun. Tüylerimi dökmek istiyorsun sen. Dostum, sen neden bahsediyorsun? Bana dostum deme. Bana dostum deme. Hem benimle ilgilenme hem de bir şey olmamış gibi sen neden bahsediyorsun dostum de. Kakule Eski dostum bana niye kızıyorsun ki? Niye kızmayayım? Yarışmaya katılmak için o kaba insana bile dayandın. Bütün gün çınçınlarla kestin, biçtin, her şeyi yaptın. Ne yapmadın ha? Ne yapmadın? Ne yapmamışım? Benimle ilgilenmedin. Benimle ilgilenmedin. Farkında bile değilsin. Aa benim güzel dostum. <laughs> Turuncu gagalı dostum. Bugün seninle yeterince ilgilenemedim <gülüyor> <gülüyor> diye bana kızdın öyle değil mi? Tabii ki kızdım. ...gideceğim burada. Sen de artık benim gevezeliklerimi dinlemek zorunda kalmazsın. Sakın gitme sevgili dostum. Ben sensiz ne yaparım sonra? Gerçekten mi? Tabii ki. Ben seni hani, çok hem de çok seviyorum. Kalk ule. Bana Hı. biraz izin verir misin? Şimdi el götürmem lazım. Hı. Gene gitti. Gene beni yalnız bıraktı. <laughs> <İşte> bitti. <laughs> bu ben miyim? Burası Nurçin'in kolları. <laughs> Benimkiler gibi. E i̇ki hmm. tane kolu var. Merhabalar, <laughs> elindekiler ne? Bu elaf. içini doldurmak için. Aa, Gözleri yok. Gözlerini çizebilir miyim? <laughs> Nurçin izin verirse çizebilirsin. Evet Nurçin, çizer misin lütfen? Aha. Hadi bakalım şuraya evet, koyalım Çok güzel gözler çizeceğim Aha. Aynı serikiler gibi Aa, Bir dur bir dur bunun bacaklarını kesmemişsiniz Elma neden iki tane kesiyoruz Aa, İkisini birden kesmek çok zor İçini doldurabilmek için iki tane kestik İşte Nurçin'in iki bacağı <laughs> Artık boyayabiliriz Evet çok iyi olur Maviye boyayalım maviye maviye ip olsaydı saçlarına yapıştırabilirdi. Aa, ben de var, ben de var. <laughs> i̇şte. <laughs> Tam benim saçımın renginde. Çok güzel olacak ve çok uzun olacak. Elmar onu nereye koyalım? İsterseniz bahçeye çıkaralım. Aa. Evet, evet, bahçeye çıkaralım. <laughs> Bahçeme güzel bir korkuluk olabilir. Hı -hı. Bu <laughs> iyi <gibi> bir fikir. Korkuluk <laughs> mu? O da ne? Bahçelerindeki tohumları yormuşuz. Bunun için korkuluk yaparlar. Bir sopaya kendi kıyafetlerini giydirip bahçeye dikerler. İçine de samanları doldururlar. Biz de çok yüksekler uçtuğumuzdan onları gerçek sanırız. Korkuluk! Korkuluk! Mısırları yiyorum. Korkuluk! Korkuluk! Bahçeye gülmeye, oynamaya, söylemeye. Bahçeye, hadi bahçeye. Koplamaya, zıplamaya, atlamaya. Bahçeye, hadi bahçeye. Tepeleri, bulutları seyretmeye. Bahçeye, hadi bahçeye. Korkuluk dikme.